Selamünaleyküm arkadaşlar. Sefa'nın Kanatları kanalından herkese hayırlı günler. Bugünkü videomuz gurk yatırma. Tepelimiz gurk oldu. Bu tepelimizi kışın da yatırmıştık. Aralığın dördünde iki tane civciv çıkarmıştı. Şimdi tekrardan gurk oldu. Onu gurk yatıracağız ama yerini yapıyoruz. Yerini de şöyle göstereyim. İlk önce önünü yaptım. Kapattım. Diğer tavuklar girmesin, o da kalkmasın diye aynı zamanda bu şekilde yaptım. Evet arkadaşlar, şu an bu şekilde. Birazdan buraya yemlik, suluk ve yatacağı kısmı da getireceğiz. Bölümü de getirip koyacağız. Ondan sonra inşallah yerini halletmiş olacağız. Buraya yatıracağız. Diğerlerini yerlerine yerleştirdikten sonra videoyu oradan tekrar oynatırız inşallah. Evet arkadaşlar, gurkumuz için yemlik, suluk yaptık içerisine. Yerini hazırladık. Şimdi birazdan yumurtalarını koyacağız. Yemlik ve suluklarını dolduracağız. Ondan sonra gurkumuzu yerine koyacağız inşallah. Evet arkadaşlar, şu anda yumurtaları yerleştiriyoruz. Sayı biraz da size kalmış. Biz 10 tane koyuyoruz. Koyacağız yani. Genelde sayı tek rakam korlar. Ben bu tepelime ilk yatırdığım zaman 8 tane koymuştum. 6 tane çıkarmıştı. Şimdi de kışın 12 tane koyduk. Hayvan o soğuklarda zaten ısıtamamıştı. Şimdi de 10 tane koyuyoruz. Şimdi sularını ilave, yemlerini ilave edeyim ben. Ondan sonra da yerine koyacağım. Şimdi sularını koyalım. Şimdi yemlerini de, yemini de ilave ediyorum. Tavuğumu zaten ben ara ara çıkaracağım ama sabahları falan erkenden çıkmak istiyor. Kendisi kalksın burada yemini yesin, tuvaletini yapabilsin. Rahat rahat. Ondan sonra zaten eşelenmesi için ben onu dışarıya çıkaracağım. Şimdi tavuğumuzu alayım. Gel bakalım tepene. Tamam gel, tamam kızım. Sen boşa yatıyorsun, gel. Gel, gel boşa yatıyorsun, gel. Gel bakalım sen alayım. Tamam, tamam. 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 Tamam.
Şimdi onu koyduk. Tavuğu bu şekilde kapatacağız. Ben akşam üzerine doğru tekrardan videoyu çekeceğim. O zamana kadar tavuğumuz yemini yer, suyunu içmiş olur. Yumurtaların üstüne iyice yatar. Yumurtaları altına alır. Ondan sonra zaten yatmak istediğinde de kendisi yatar. Zaten şu anda evet bakın geliyor. Al kızım altına. Al altına hadi. O kendisi zaten orada ayarlama yapacak. Altına alacak. Bunun içerisinde döne döne yatar eder o. Kendisi onu sıkıntı yapmaz. Sıkıntısı herhangi bir problemi de olmaz inşallah. Bismillah dedik koyduk. Bakalım bugün ayın 1'i 1 Nisan, yani 21'inde ya da 22'sinde takriben yumurtalarını çıkaracak inşallah. Bir aksilik olmazsa. O kendisi burayı güzelce daha sonra düzeltir, ayarlar. Ondan sonra şey yapar. Şimdi burayı da bu şekilde kapatıyorum ben. Şöyle göstereyim. İlk 24 saat buradan çıkartmayacağız. Burada kalacak bu şekilde. Zaten ışık vuruyor. Bu şekilde duracak. Evet arkadaşlar. Tavuğumuz yumurtalarının hepsini altına almış. Yerinde yatıyor. Bunu yarın hiç açmayacağız zaten. Suyu orada. Yemi orada. Kalkıp yiyor. Sıkıntısı yok. Yumurtaların üstünde ara ara dinlendiriyor kendini dışı çıkarak. Problemi yok yani. Şimdilik bu şekilde. İnşallah son süreçte civcivleri çıktığı zaman da şey yaparız. Zaten ara ara dışarıya eşelenmesi için çıkarttığım zamanlarda da inşallah videoları çekip göstermiş olurum.